Üç Kız Kardeş dizisinin Türkan'ı Özgü Kaya'nın hayatı merak konusu olmaya başladı. Herkes Özgü Kaya'yı araştırırken, ünlü oyuncunun sevgilisinin kim olduğu da ortaya çıktı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdilerde Üç Kız Kardeş dizisinde rol alan Özgü Kaya, son haftalarda hayatı en çok araştırılan isimlerden oluyor. Genç oyuncunun, rol aldığı diziler kadar sevgilisi de merak konusu oluyor. Özgü Kaya'nın, Kimse Bilmez dizisinde de beraber rol aldığı ve şöhreti, TRT dizileri Avrupa Avrupa ile Yeşil Deniz karakterleri ile elde eden Burak Serdar Şanal ile sevgili oldukları ortaya çıktı. İlk çıkışını tam 3 sezon süren Avrupa Avrupa dizisi ile yapan Şanal bu dizide, şimdilerde Yemekteyiz adlı yemek yarışma programını sunan oyuncu Zuhal Topal'ın oğlunu oynamıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.